Ayrılma bahaneleri yapıyoruz anneannemle. Oku. Okusana.
Ayrılma mı?
Evet.
Ayrılıyor musun?
Hayır. <laughs> Hayır, yani ayrılma bahanelerini bize söyleyecekler. Biz de çok kötüden iyiye sıralayacağız.
Kötü 10 muydu 1 miydi? Doğru söyle.
Bir olsun kötü mesela.
10. Kötü.
En kötüsü 10 demek. Tamam.
Hı hı.
Yakın mesafelerde yaşasak olabilirdik.
1.
Sorun yok mu böyle demesinde? Haklı mı buluyorsun?
Yakın mesafelerde bir daha söyle.
Hayatımda kendime bile yer yok. Ne derdim böyle diyen birine?
2.
Seninle gözükmem doğru gelmiyor.
9.
Yani böyle diyen birine ne derdin? Seninle gözükmem doğru gelmiyor.
Ama ne bileyim. <laughs> Beni çok güzel seviyorsun. Ben buna layık değilim. 3.
Ama 3 iyi mi yani?
İyi. <coughs> Madem öyle.
Evet. Düzenli ilişki yapamıyorum diyor dedem sana mesela <laughs> ayrılıyor sen.
Hmm. 4.
Neye göre sıraladığımızı kaçırdım anne. Başka birisi var.
Hmm.
Oo. Dede. Kaç?
Deden mi diyor başka biri var?
O diyor senin kim var şu an hayatında? Başka birisi var diyor sana.
8.
Sen bana fazlasın.
Deden mi diyor?
Dedem diyor.
Doğru.
<laughs>
5. <laughs>
Ay alacak. Niye güleceğim? Seni üzmek istemiyorum.
O zaman 5.
<laughs> Hemen yumuş. Ben sadece takılıyoruz sanıyordum diyor.
7.
Yani ciddi değiliz. Ne derdin dedem sana? Ya ben takılıyoruz sanıyordum. Sevgili değiliz dese sana.
Niye bana ümit verdin der.
<laughs> Canım.